Sorusu varmış ama.
Sayın Vekilim, e, bildiğiniz üzere Modern Karton e, bir termik santral kurmak çabasında burada. Bu konuda bir açıklama alabilir miyiz sizden?
Şimdi Bülent, ben sana bu konuyla ilgili açıklama yapacağım. Arkadan da şunu diyeceksiniz, Metin Vekilim diyeceksiniz, çok fazla bilgi vermiyor. Evet, bu konu geçen Ercan kardeşime söyledim. Bizden bir buçuk yıl önce, yani bizim milletvekilliğimiz seçiminden bir buçuk yıl önce başlayan bir süreç. Ama şu anda konuyu bakanlıkta inceliyoruz. Konunun nasıl olacağını şekillendirdiği bilmediğimden dolayı fazla bir açıklama yapmak e, yanlış bir bilgi olabilir sizin açınızdan. Ben geçen senin yazını da okudum, seni aramadım, cevap vermedim. Ama bizi Ergene'nin vekili işte bu önlesin, şu önlesin. İlk önce aslında bence siz bunu istemiyorum diye önüne pankart takanlar var ya, onlar zamanında hangileri imza verdiği, hangileri bu konuyu istediği, hangi kişiler patronlarla görüştüğünü onları tespit edin ve bize vekiller olarak aktarın diyorum. Bu konuyla ilgili detaylı bilgiyi daha sonra görüşeceğiz.
Sayın Vekilim, bunu biraz açar mısınız? Yani buna daha önce o zaman Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı izin mi verdi? Ben öyle anladım.
Biz bilemiyorum, ben bunlara bakmak lazım, araştırıyoruz. Onları da suçlamak istemiyorum ama söylentiler daha önceden tanışıklığı olan kişiler bugün istemiyoruz, istiyoruz diyebilirler ama bunlar kesin bilgi değildir. Önümüzdeki günlerde bir on on beş gün içerisinde bu konuyla ilgili size bilgileri vereceğiz. Tabii ki biz bunu da söylüyorum. Biz bir milyar ton kömürümüz olan bir Türkiye, enerjisi dışarı bağımlı olan, yüzde elli dört doğalgazı Rusya'dan alan bir ülke olarak enerji kaynaklarımızı kullanmak istiyoruz. Ancak şunu diyoruz, kömürün çıktığı yer neresi? Malkara, Edirköy, Uzunköprü, Edirne, Keşan. Bunların üzerlerine e, kömür santralları, altı yüz bin nüfusu ısıtabilecek kömür santralları kurulabilir. Ancak bu bölgelerde bunlara izin verip verilmediğini benden önce olduğu için onları bakanlığımızca görüşmek üzereyiz ve görüşüyoruz. Önümüzdeki günlerde bu bilgiyi size vereceğiz.
Sizin şahsi görüşünüz ne Sayın Vekilim? Bu topraklarda doğmuş, büyümüş birisi olarak. Yani siz Ergene'lisiniz ve Ergene'de bir
Şimdi